Krupiye olarak çalışan yirmi dört yaşındaki Sultan ve Nihal hayat dolu iki arkadaştı. İkisi de dün İstanbul'da hunharca öldürüldü. Cesetleri otoyolun kenarında bulundu. Katilin izini süren polis bir zanlıya ulaştı ancak kimliği sır gibi saklanıyor.
İstanbul'da iki genç kız kafalarından silahla vuruldu. Cesetleri Sefaköy'de ağaçlık bir alanda bulundu. Çifte cinayetin kurbanlarından biri kurupye olarak çalışan Sultan Karaaslan. Diğer kurbansa arkadaşı Nihal Karadağ. İstanbul polisini alarma geçiren korkunç cinayet gündüz fark edildi. Görgü tanıkları Sefaköy E beş bağlantısının hemen altında ağaçların arasına gizlenmiş iki kadın cesedi buldu. Katil İstanbul'un göbeğinde iki kadını kafasından vurarak öldürdükten sonra cesetleri arabaya koydu ve E beşin hemen altındaki bu alt geçide geldi. Arabasını demirlerin olduğu noktaya yaklaştırdı ve hemen sonrasında ise arka kapıyı açtı. Nihal Karadağ ve Sultan Karaaslan'ın cesedini buradan aldı ve görünmeyecek bir noktaya, ağaçların ortasına bıraktı. İki arkadaş da kafalarından tek kurşunla vurularak öldürülmüştü. İddiaya göre yirmi dört yaşındaki Sultan Bahçeşehir'de bir kumarhanede kurupye olarak çalışıyordu. Kimliğini sır gibi sakladığı gizemli bir sevgilisi vardı. Vaktinin çoğunu onunla birlikte geçiriyor, Instagram hesabından paylaştığı fotoğraflarla mutluluğunu haykırıyordu. Bazen bir yatta, bazen de bir eğlence merkezinde fotoğraflar paylaştı. Ama gizemli sevgili o fotoğraf karelerine hiç girmedi. Sultan en son üç fotoğraf paylaştı. Biri pompalı tüfekli, diğeri sevgilisine ait olduğu iddia edilen tabancayla ve belki de onun ölümü de elindeki tabancadan çıkan kurşunlarla gerçekleşti. Son fotoğrafı ise can dostu Nihal Karadağ'laydı. İşte bu son üç fotoğraftan sonra onlardan bir daha haber alınamadı. Ta ki düne kadar. İki genç kızın cansız bedeni işte tam burada yatıyordu. Çevredekiler cesetleri görür görmez polise haber verdi. Polis olay yerine geldi. Güvenlik şeridiyle çevirdi bu noktayı. Kızların kimliklerine ulaştı önce, daha sonra da katilin izine rastladı. Cinayette kullanılan otomobilin plakası belirlendi ve iddiaya göre polis katil zanlısını yakaladı. Ancak ismi sır gibi saklanıyor. Sultan ve Nihal'in cenazeleri Adli Tıp Kurumu'na gönderildi.
Selma Öksüz, Şanlıurfa'da hunharca bir cinayete kurban giden iki motosiklet